Bu kuyruk ne bir fatura kuyruğu ne de bir banka kuyruğu. Bu kuyruk yalnızca BELDİBİ'NE açılan özel bir hastanenin personel almak amacıyla yapmış olduğu iş başvuru kuyruğu. Vatandaşlar için iş imkanı yaratan bu hastanenin sahibi ve aynı zamanda turizmci olan Hamdi Yücel Gürsoy, Muğla ve ilçesi Ortaca'da da birer şubesi bulunan bu hastanenin yeni bir şubesini Marmaris'e açmanın mutluluğunu yaşadığını söyledi.
BELDİBİ'NDE bu hastaneyi Allah izin verirse inşallah bir ay içerisinde falan açacağız. Tabii açmadan evvel personelimizi de almamız lazım. Bu arada tabii hekimlerimizin, hekimlerimizin tedarikini yapıyoruz. Bugün e, personel alımı için e, komisyonlar kurduk. on dört tane komisyon var. Bu komisyonların her birinin başında hekimlerimiz var, önemli insanlar var grubuna göre.
Hastaneye kaç personel alınacağını açıklayan Gürsoy, yaklaşık bir ay sonra açılışını gerçekleştirmeyi planladıkları hastane hakkında bilgi verdi.
Duruma göre yüz seksen ile iki yüz yirmi kişi arasında alacağız. Bu ileride tabii daha fazlalaşabilir duruma göre, hastanenin çalışma durumuna göre bunlar tabii organize edilecek. Hastanemiz ilk etapta elli yataklı ama rezerve yataklarımız var. Daha ileride yani yüz yatağa kadar çıkabilecek pozisyonumuz var yani.
Bölümler
Bölümler hemen hemen bütün bölümler olacak yani.
var.
Evet, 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 tabii.
Hepsi var.
Bu yani ciddi bir hastane olacak. Cihazlarımız falan hepsi işte yurt dışından geldi. Şu anda takılıyor. Önümüzdeki günlerde çalışır vaziyete gelecek.